Merhabalar, yaklaşık iki aydır e, ROİDMİ uygulaması bakımda olduğu için giremiyoruz. Öncelikle telefonumuza Mi Home uygulamasını indiriyoruz. E, daha sonra telefonumuzun ayarlarından Bluetooth, mobil veri ve Wi-Fi ayarlarını açıyoruz. Sonra e, telef-, e, cihazımız üzerindeki Power ve Home tuşuna basılı tutup cihazımızı sıfırlıyoruz. Daha sonra telefonumuzdan uygulamaya giriyoruz. Mi Home uygulamasına giriyoruz. Sağ üst köşede artı işaretine basarak cihaz ekliyoruz. Orada iki tane e, şık vardı. Oradan e, robot süpürgeyi seçiyoruz. Daha sonra mo-, modellerden Roidmi Eve modelini seçiyoruz. Sonra cihazı sıfırlaya basıyoruz. OK diyoruz. Bitişe basıyoruz. Şu an uygulama yükleniyor. Ee, ben uygulamayı ilk indirdiğimde, e, önceki Roidmi'deki evin haritası çıkmıştı. İlk uygulamamda harita çıkmıştı, daha önceki haritam, ama daha sonraki kullanmalarımda eski haritamın, yani Roidmi uygulamasındaki haritamın olmadığını gördüm. Ee, tekrar haritalama yapmıyorum çünkü belki uygulamanın içeriğini tam bilmediğim için e, haritam tekrar gelir diye düşünüyorum. Olmazsa tekrar daha önceki Roidmi'de uygulamasına yaptığımız gibi tekrar bir harita oluşturmam gerekiyor. Evet, şu an yükleniyor zaten gördüğünüz gibi. Evet, e, yetkililer bana bakımda olduğunu söyledi. Evet, şimdi bitiş tuşuna basıyoruz. Buradan oda seç ekliyoruz ve oradan isterseniz cihaza bir isim verip, e, anlaşmayı kabul edip uygulamaya kullanmaya başlayabilirsiniz. Kolay gelsin.